Sıkıntı evet.
Hesapta 0 Legend Token, 0 Exotic Shard, 0 yok 50 şey nakit, 800'de crafting metal var.
Crafting metal mi? Ha.
Ve baba 199 levelim, 200 level olacağım.
<laughs> Lobby'de olmam lazım. Bir ping denemesi. Yayın açtım bu arada.
Ping lobideyken yazıyor muydu?
Yok şu an yazmıyor kanka. Maça gireceğiz, deneyeceğiz. Olmazsa yayını kapatacağım. Kayıttan devam edeceğim. Şu an kayıt da alıyorum.
Benim de bir test yapmam lazım. Sende çift ekran var mı?
Tablet.
He?
Tablet.
Tablet. Tabletin ekranı yansıyor mu şu an ikinci ekran olarak?
Yok kanka, tabletten sadece kick açık.
He. Şeye bak diyecektim ben. Kayıt alırken şimdi mesela benim sistemim bazen yetersiz geliyor ya, aşırı güç yük biniyor mesela.
Hı hı.
Yayındayken de olabiliyor bu. OBS sol altta kodlayıcı aşırı doldu diye bir hata veriyor.
Ben de şu anlık kaybedilen karelere de bakıyorum.
Senin ekran senin ekranın
Şeylere de bakıyorum. Bir sıkıntı yok. 5.
senin ekranında hiçbir sıkıntı yok. OBS'in ekranında da hiçbir sıkıntı yok. Ama yayına veya kayıt alıyorsan videoya takıla takıla kaydediyor bunları böyle. Takılıyor bildiğin.
Ben dün ayarlarını yaptım. OBS ayarları diye. Hatta bir tane yeni çekilmişti videoda. 2025 yılında OBS ayarları yeni bir video yapalım demiş diye şey yaptı.
Oyun için de biraz bakınman gerekiyor. Ben mesela şimdi OBS'imin ayarlarını biraz yükselttim. Ben Rainbow'da sıkıntı yaşıyordum mesela. Rainbow'un da ayarları yüksekti çünkü.
Hı hı.
Şu an mesela kaydı başlattım. Bakayım. Kodlayıcı aşırı doldu tarzı bir hata bir şey verecek mi bana? Bu arada 57-60.
RAM
Tamam başlıyor.
başlıyor başlıyor, sıkıntı yok. CPU 2.1 gözüküyor. 2.9 gözüküyor bende. Sende kaç gözüküyor?
Daha oyun başlamadı. Kanka ben arka planda şu an onca şeyi açamam ya. Ben uğraşamam.
OBS'te lan, OBS'te.
You know towers have five stomachs. Let's not end up in one.
Nerede yazıyor? CPU 1.6.
2.7 gözüküyor bende de.
These legs weren't made for walking.
Kanka bizim kamerayı kullanıyorum. Nasıl kalitesi?
Kanka yayın açık değil bende.
Tablet yanında mı?
Bakacağım şimdi, bekle bir çevremi inceliyorum şu an.
Introducing your champion.
<laughs>
They say death catches up to everyone. <laughs> He can certainly try.
Tableti buldum.
Echo's the jump master. Well, I am, but Echo likes to think he is.
Kick burada. Şuraya koy tableti. Following, following abi.
Benim takip ediyor.
Sen neredesin? Buradasın.
Ama FPS'imde ciddi düşüşler yaşıyorum. Pingim 90 kanka. 90-92.
Sal bana.
En yüksek 92'ye çıkıyor. FPS'im de düzelmiş aslında.
I'm a joker.
Aslında ben ayarlarda hiç Apex'ini değiştirmedim var ya doğru düzgün.
Duh. I love this part! Ha ha!
Yayının kalitesi iyi ama drop yiyor.
Yiyor mu drop?
Şu an bende drop yiyor mesela. Dediğim bir şeye bak. Şurayı bir atlatalım. Şurayı bir dövüşelim.
First blood? Last blood's the thing I care about.
Kodlayıcı hatası mı veriyor? Yoksa internetten mi? Ona bir bak. Kodlayıcı hatasıysa dert değil. Biraz ayar mayar kısarız, hallederiz. Kanka R301 Volt. Adam geliyor.
Bir dakika silah. Kapının önünde.
Bizim kapının önünde mi?
Hı hı. Kapıyı tutuyorum şu an.
Kanka geliyorum. Hatta tutsana onu orada ya. Ben dışarıdan dolanayım, tarayayım onu. Aç deyince aç kapıyı. Ben sıkmaya başlayınca.
Çık geri çıkmış.
Altta. Yana kaçıyor.
Shattered the prey's
Nak.
Bayıldı.
shield. Down to mark.
Arkadaşı solda. Geliyor.
I'm down.
Nereden
That's
Arkadaşım ben
yiyor lan?
on you.
nakım anlamadım. Bina üstü, bizim binanın üstü. Hala üstünde.
Our prey here.
Bu tarafa geçti.
Let's move here.
Ben skill attım abi.
Arkadaşından bayağı iyi yerde vurdum. Oğlum binanın altında dursan safe'miş binanın altı.
Adam geldi amına koyayım. Neresi safe?
Ha adam geldi mi?
Adam geldi ve ebesinin gözüne kadar kaçtım, geldi peşimden.
<laughs> O zaman.
Şeye baksana dediğim şeye.
Upgraded and good to go.
OBS'ten kodlayıcı şeyi mi veriyor?
Kanka kodlayıcı şeyi şu an hiçbir şey yazmıyor.
Yoksa?
Kaybedilen kareler 0 ya bak %0. 6000 bitrate veriyorum.
Kanka sol alta bak. Sağ alt değil. Sol alt.
Sol altta hiçbir şey yazmıyor.
Ana menüde. Ana. Tamam o zaman. İnternetle alakalı.
Ya ben kaç bit veriyorum o önemli aslında. Yayın. Pardon çıkış. Yayın çıkışı 5000 bit veriyormuşum Mehmet. Ben bu biti gidip de 7000 yaparsam 8 9 9 falan arıyorum.
Upload'un kaç?
8 9 falan. 6500 yaparsam ben bu biti mesela. Tamam. Bitrate'imi yükselttim mesela şu an.
Oğlum bu renkler bana hala yan ekranda solukmuş gibi geliyor ama.
PUBG Mobile lan.
İnşallah. Ne olmuş PUBG?
Başlık PUBG'de nasıl takım olamıyoruz? Başlığa bak.
Fighting on screens sure beats watching screens. I'm in.
Hı. Şu an düzelttim başlıkla şeyi.
Ben.
Oyun PUBG Mobile gözüküyor. Başlık PUBG'de nasıl takım olamıyoruz?
Introducing your champion.
3 kişi var diyor.
Ha, 3 kişi var gösteriyor bende de. Sen, ben, başka biri.
Kesin Esra.
<laughs> Bilemiyorum.
Oğlum renkler hala bana soluk geliyor. Yan ekrandan bakıyorum da.
Kanka onu o şeyde ayarlarsın artık ya.
Non terre plus ultra!
Premiere'de.
Kanka kayıtta düzgünce yapsın. Ben niye Premiere'de bir daha uğraşayım ki amına koyayım?
Neyse her türlü renk ayarına uğraşırsın ki kanka daha güzel hoş dursun diye. Gelen var lan.
Ben aşağı indim.
Ben de aşağı indim. Evet.
Karşıya doğru koşuyor.
Kapı mapı bir şey sen mi açtın?
Aşağıda kapıyı ben açtım.
Zırhı kırık. Benim de zırhım kırık.
Uzaklaştık sanki. Kapıyı kapa gel.
Go get it. First blood.
Yukarıya uç.
That's one way to find out you're the prey. Launching to a new angle.
Tamam. Ben de öbür taraftan gelmeye çalışacağım şimdi.
Recharging shield.
Zırh basıyor biri. Sen mi?
Watch my back.
Hı hı.
I'm healing.
Round 1. Beginning ring countdown.
We're already inside the next ring. Time to find a good perch. The prey's shield. Reloading.
Oh, wow, motherfucker.
Got a tag on him. Shattered the prey's shield.
Feci.
İkisinin de zırhını kırdım bu arada.
Benimkini de onlar.
Reloading. Attention. Watch my back. I'm healing.
Oğlum on basılır lan gerizekalı. Bandaj bassana o çocuk canı kit basıyor.
Recharging my shield.
Yürek yemiş ya.
Geldi amına kodum geldi. İkisi de geldi.
Fire. Reloading.
Baydım bir.
Another I got new
Yakın baydım.
Bitirdim.
survival. I got the mark.
Öbürü nerede bilmiyorum. Kaçtı bir yere.
Altı atladı.
Recharging shield.
Duydum.
Adam alattaki. Karşıya geçmiş, karşıya geçmiş, karşıya geçmiş.
New kill leader.
Halatla gelirse sıçacağım ağzına.
Good. Standing tall. Watch my back. I'm healing.
Bence o kadar götü yemez ya o kadar şeye. Yalnız benim zırhım yok.
Zırh malzemen hiç mi yok?
Yok. Bekle.
Buraya bir tane büyük shield attım.
Oo başka yerden yiyorum. Başka yerden yedim.
I'm bleeding out.
Soldan yedim.
Binaya gel. Binaya gel. Binaya gel. Kalkan aç, binaya gel. Çabuk.
Halat ki halat.
Adamlar da gel.
The objective. Back. Come on, compadre. Get up. Come on, come on, come on.
Kapıya yakın değiliz.
Kiti bas. Amına koyayım. Aldın mı o shield bataryayı?
Watch my back. I'm healing.
Yok.
Amanı sikeyim. Al. Attım. Oo, karşıdan sıkıyor.
Being delivered.
Recharging shield.
Yo, we should definitely stop that care package.
<laughs> Ya biz niye yine niye herkes bize oynuyor?
Karşıdaki orospu çocuğu yok oldu gitti, görüyor musun amına koyayım? Geldi bura. Ben önlerine jump pad attım amına koyayım. Geçemesinler diye, zıplasınlar diye. <laughs> O ne?
Bomba bir şey. Bir şey attı. Aa, altta altta. Alttan oynuyor.
Keeping an eye on this spot. Just try and hide. Take me out.
Buna bir tane molly attım.
Reloading.
Adamı kırdım zırhını birinin.
Kapının dışında.
Ben nakım. Diğerinin zırhı kırık. Gel arkama gel.
Kanka ne arkası siki tuttuk amına koyayım.
Reloading.
Mermi yok.
Burada burada. Sen yanına geliyor, dikkat et.
Enemy Mark, right here. Close to me. Right here.
Buradaki loot'a bakıyor. Kaçabiliyorsan kaç. Diğerinin infosu yok kanka. Biri burada da.
Conduit'i gördüm.
Right, right here.
Diğeri de burada.
Crack the bad dude's shield.
Birini kestim.
Tamam, diğerini bilmiyorum.
Half toast, half to roast. Down that one.
Attention.
Bir şey basarsan mısın?
There is a new kill leader.
Yok. Ananın amını sikeyim. Kanka adam tepeye kadar çıkmış ya.
Ha, merdiven tarafından mı çıkmış geldi?
Bir arkadaşını kestim de.
Hmm.
Tepeye kadar çıkmış ibne ya.
Lobby mi yapalım, hızlı maç mı?
Ne sonuç?
Hızlı maç, tamam. Oy oğlum iyi acıktım la. İlk defa acıktım ha. <laughs> Ramazan boyunca ilk defa acıktım Mehmet.
Bir defa.
<laughs>
Music's amazing to get yourself pumped up, especially polka.
Evet. Dolar ne kadar olmuş ya? 50 olsun da hesaplaması kolay olsun.
Break a leg.
<laughs> Aman koyayım.
Ne hesaplıyorsun amına?
Mine are made of steel.
Doların.
Big paraya bakalım bakalım.
Introducing your champion.
Big para ne diyor?
Haven't we landed yet? What's the holdup?
Big para çökmüş herhalde, ses açılmıyor.
Ona da erişmek gerçi ananı kötü.
As Jump Master, I promise to find us a good place to kill everyone.
Çok yavaş. Uzman para var. Uzman paradan bakarım ben. 37.98'e düşmüş de dolar. Ama iyi tavan yapmıştı kanka. 41.48'e kadar tap yapmıştı.
Small up yourself. It just says coming through.
Yani.
You better not romp with me.
Bu hangi haritaydı lan? Şuraya geç kaldık.
King's Sky. Ben atlatıyorum.
This must be what a bullet feels like.
Biraz geç atladık ama ya.
Bu renk ayarı muhabbetini ben beceremedim amına. Yapacağım bir daha.
Attention. First blood.
Şimdi R301'e gitmeyi düşünüyorum.
First blood. That's one way to find out you're the prey.
R301 nerede? Burada.
R301 sen taraftaymış birader.
Alright.
Round one. Beginning ring countdown.
Al birader.
R301 here.
Amına koyayım Emre.
<laughs>
Shake it. We've only got a there.
Kardeşim bir yanlış anlaşılma oldu ya. Zaten benimdi.
New kill leader appointed.
45 seconds, but we could just walk it.
New kill leader. Good. Standing taller will make them easier to spot.
Mesaj yazıyorum da.
Attention. Evo harvesters are
Let's go buddy.
İki kişi atlamıştı.
online.
It's go time!
Bam.
Rings around the corner and we've got 30 seconds.
Aa.
Extended heavy mag here. Level 3.
Tria. Aa gel.
30-30 repeater here.
Hem de sarı.
Hey.
Sarı 30-30 var.
There is a new kill leader.
Ring closing in 10, and it's just a shot away.
Ver amına koyayım, oynayacağım.
There's
Kaydı özel.
Save that for me.
a new kill leader.
<laughs>
Save that for me.
Old one's dead or slacking off.
Alternatörünü de götüne koyayım. Mermisi var mı bunlar? Sarı.
Valla bir şeyler atmıştım ya.
Closing.
Outside the ring is where the stupid die.
Gracias.
Let's get inside.
Gracias. Bam. Bam.
Yeah.
Ultimate's ready to go.
Okay. So bright.
Ananı s-
Omunu.
Predators on my planet will see this.
Benim üzerimde ne var bu kadar bomba dolu.
Whip.
Hah.
Bam.
Shotgun ya.
Tık tık. Adam kaldırma var bende kardeşim.
New kill leader appointed.
Mobile Respawn Center.
There's a new kill leader. Old one's dead or slacking off.
Hiçbir şey yok kanka bende.
Bak sana bir hediyem var.
Care package being delivered.
Hazır mısın? Geliyor.
Grenade out!
Al hadi benden sana hediye. Hadi gel. Hadi yine iyisin. Ağam beni kovayım mı sen?
Güzel. Şunu at, şunu al. O ne lan? O alırım. Diğerini de alırım. Hatta iki tane varmış. İkisini de aldık.
Buraya biri yere 6x atmış. Dışarıda 6x. Burada öyle dışarıda loot oluyor mu? Hiç sanmıyorum.
Thanks.
Ama hiç de lootlamamış. Neyse tepeye doğru çıkıyorum.
Gelenler vardı ya.
Esselamu aleyküm.
Oğlum ben neredeyim?
Let's find a good perch.
Oş tamam. Ben full artı fullüm. Seni atar, seni alırım. Yoktur. Seni atar, seni alırım. Güzel.
Ne yaparım?
Bam. The bam.
Eve kaldım.
Evak mı kanka? Evak çok iyiymiş.
Scanleyeceğim.
Only not our prey. They're marked on your map.
O 9 enemy istiyor lan. Oğlum bir yanımızda ha. Şurada.
Yanımızda mı?
Let's hunt over there.
Hadi gidelim gel. Oğlum sarı 30-30 repeater'ım var benim kardeşim sarı. Bir saniye Allah bak kodlama aşırı yüklendi diyor. Amına koyayım bu saniyeye kadar bu ana kadar yüklenmemişti sonra ne oldu?
Önümde.
This way. Let's go.
Binadalar.
Gördüm ufaktan. Şöyle yukarıya alalım.
Solda oynuyorum.
Görürsem koyacağım bu arada. Sen de görürsen koy gitsin.
Vallahi şu tarafa geçmişti.
I'm going that way. Come if you want.
Bir saniye. Kanka açıkta la.
Gördüm.
Şurada.
Bekle.
Tag.
Geldi adam bende.
Kanka ağzıma fuse ultisi geldi. Her şeyi yedim.
Ben kaçan ziburuk. Hadi Allah'a emanet.
I go I'm down.
Havada naklandım birader. <laughs> Havada baydı beni ya. Sen oradan nereye kaçtın lan?
Bak ben onu amına koymuştum. Kanka buraya kaçtım. Oğlum ben az Octane oynamadım.
Seni arıyorlar.
Sen onlar daha beni çok ararlar.
Beni de bıraktılar.
Bayağı ararlar orada. <laughs> Ben öbür haritaya falan giderim.
Beni bıraktılar, sorun orada.
Sorun yok kardeşim seni bıraktılar.
Sana doğru sürünüyorum hatta.
Kanka aramızda ne kadar yol var biliyor musun?
Go there.
Aramızda dağlar var, dağlar. 140 metre kanka. Gelirsen tutarsın vallahi.
5.
Oğlum bunlar
Ready set go.
geri zekalı kanka. Genel şurayı cover alalım.
Can't believe I'm standing still.
<laughs> Oğlum bunlar mal.
I like you.
<laughs>
Recharging shield.
Kanka bunlar bir tarama yaptı ha. Bizim yerimizi biliyordu. Geliyor kanka, gördüm.
Mira,
Şuradan geliyorlar kanka.
Healing up.
check that out.
Arkaya dön. Arkaya dön amına koyayım. Kaç, geldiğimiz yere kaç.
Already in the next ring. Taking a new angle.
Ulti atarsan haber ver.
Replicator being delivered.
Replicators on the way, amigo.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz daralan fightlarında daha iyiyiz.
Kim diyor amına koyayım? Adam var.
Gonna blow open this hole.
Adam yanımda.
Stand clear.
İptal, iptal, iptal. Halat geldi.
Bana deniyorlar. Öbür taraftan deniyorlar ama. Binaya gir kanka.
Charging up my shields.
Oğlum ben orayı o kadar kırdım ya. Al sana heavy ammo.
Heavy ammo here.
Şu anlık gerek yok. Haddinden fazla var.
Firing! Cracked the bad dude's shield.
Zırhı kırık. Şurada vardı bir tane.
We got bad guys over there.
İki taneydi, zırhı kırık.
Reloading.
Tamam. Kanka lazım bir şeyler varsa alabilirsin. Sentinel Mentene var, Eva 8 var, Devotion var, VK. Adam geldi.
Nereden geldi?
Bu taraftan.
Arkadan.
Go that way. Quick.
Fuse, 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 fuse bizimkiler.
Yo, cracked an enemy shield. Yo, cracked an enemy shield.
Kırdım zırhını Fuse'un.
Reloading.
Arkadaşını da kırdım. Arkadaş da burada amına koyayım.
Fuse göstermiyor. Arkadan halat geldi, bomba geldi ağzıma.
Kanka. Yanıma gel. Hazır ol. Kapı kapalı kalsın. Önümüzde geldi.
Geldi burada.
Closed door here.
Ben bu kapıyı tutuyorum.
Warning.
Ben de bu kapıyı tutuyorum da.
Tucking an arc star.
We're already in the ring.
Bomba mı geldi kapıya?
Ben attım. Benim şurada kuşum var. Çatımıza, çatıda, çatıda, çatıya çıktı, çatıya çıktı. Bir üstte.
Zırhını kırdım, zırhını kırdım. Kanka jump pad'im var.
Önümde biri.
Closed door here.
Önümde burada.
Package being delivered.
Care package coming down.
İkisi de burada.
Replenish the stores.
Kapıyı tekmeliyorlar. Girdiler.
Sometimes luck isn't but this time it was skill.
Ah, jump pad'im var deyince ben kapıyı açacağız uçacağız diye bekliyordum birader.
30-30 repeater here.
Odaya biri girdi herhalde Mehmet.
Someone gave that prey level 2 shield. One more in the sack.
Ring stocking complete.
Birader. Alo. Mehmet.
Target over there.
Bence yeter.
Sağ. Alo.
Ne oldu lan, internetim mi gitti?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Yo, bilgisayar kapandı.
Ha? Ben ne diyorum, ne oldu? Ses, alo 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 dedim, ses gelmiyor falan.
Ben daha dedim bir sürü.
Odada biri var zannettim ben de.
Oğlum, Microsoft Copilot devre dışı amına koyayım. Ama her bilgisayar açtığımda açılıyor.
<laughs> İstemiyor kardeş.